Herkese selam. Bugün Varex'lerden bahsetmek istiyorum. Warex nedir? Ne işe yarar? Nerelerde kullanılır? Varex'ler genel itibariyle aracın son susturucunun yerine takılıyor. Ortaya takılanlar var. Onlar ayrı konu. Ses ve performans için kullanılıyor. Genel itibariyle bir giriş ve bir çıkışımız var. Artı olarak bir motorumuz var. İç kısmına geçecek olursak şurada açık görüyorsunuz. Bir klepemiz var. Bir çıkışımız daha var şurada. Ve tam üstünde şu kısımda klepenin hemen ilerisinde bir girişimiz daha var. Motora enerji verdiğimizde ve motor klepeyi açtığında şu şekilde olduğu gibi tam karşıyı görebiliyorsunuz. Yani hava girişi çıkışı kesintisiz bir şekilde ulaşıyor, ulaşıyor. Bu şekilde de ses ve performansta yükseliş oluyor. Peki motora tekrar enerji verdiğimizde, yani kapattığımızda, klepeyi kapattığımızda şu tam ortada gördüğünüz klepe kapandığında sağ tarafta gördüğünüz boşluğun içinden kazana hava dolmaya başlayacak. Yani kazan olduğu gibi komple dolacak. Ayrıyeten çıkışını da şuradaki alt taraftaki boşluktan olacak. Yani içindeki klepeyi es geçmiş olacak. Bakın görüyorsunuz, yukarıda giriş, aşağıda çıkış. Çıkışını da aynı bu şekilde devam ettirmiş olacak. Yani klepeyi kapattığımız zaman bu kazan susturucu gör- görevi görmüş oluyor.